Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün silinen bir videoyu bir daha çekiyoruz. Sebebini editledik o kadar. Fakat abim yanlışlıkla kanala attık zannedip silmiş. Bugün ne mi çekiyoruz? Başta zaten görüyorsunuzdur. Bugün BİM versus diğer ürünler çekiyoruz. Yani BİM'in özel olarak yaptığı ürünler, çakma da diyebiliriz aslında. Taklit ettiği ürünler versus gerçek ürünler. O zaman hadi hemen videoya geçelim. İlk ürünümüz, hepiniz eminim bu ürünü tatmıştır. Ülker'in çubuk krakeri versus tabii ki BİM'in ürünü Crinkle. Neden böyle bir ad bulmuşlar? Crinkle insan söyleyemiyor bile. <laughs> Neyse, bunu geçiyoruz şimdi. Bu arada ürünleri nasıl değerlendireceğimi de söyleyeyim. üç, üç farklı özelliğini değerlendireceğiz. Ee, ilk başta ambalajları, tatları ve uygun olup olmadıklarını. Şimdi hemen yemeden önce bir ambalajına bak, bir bakalım. Kesinlikle Ülker. Ama şimdi aslında biraz BİM'e yöneleceğiz. Onun nasıl olduğunu da birazdan göreceksiniz. İlk olarak Ülker tadarak baş, başlayayım. Zaten sürekli yediğim bir kraker. Benim sevdiğim böyle ağızda dağılan kıtır kıtır. Böyle şuraya koyalım. Yine böyle e, hamur gibi değil fakat Ülker kadar da çıtır değil. Ortada yani. Fakat şimdi ikisi arasında öyle bir fark söyleyeceğim ki bence bunu hiçbiriniz bilmiyordunuz. Şurada ay bir şey düşürdük ya, neyse. Alacağım onu tabii ki, orada bırakmayacağım. Videodan sonra. Şimdi burada gramajlar var. Bu otuz iki gram, bu kırk gram. Bu otuz kuruş, bu elli kuruş. Yani aradaki farkı anlatabiliyor muyum? Ha, ben damak zevkimi çok seviyorum. Şimdi arada bir yirmi kuruş için damak zevkimden vazgeçmem diyorsanız Ülker'in ama çok uygun. Ve bunun büyük boyu bir var. Biz dört kişi oturduk bitiremedik yani, size öyle söyleyeyim. Evet, bence bunun kazananı şimdi görünüş olarak Ülker, tat olarak Ülker, uygunluk olarak Crinkle. Ülker kazandı. Evet. Şimdi bir sürü reklamı olan ve Yine <laughs> Ülker'in. Bu videoyu önceden çektiğimizde yine demiştim. Sanki Ülker versus Bim gibi oldu ama tesadüf yani. Şimdi bunun Ülker, bu Ülker'in çikolatalı gofreti bu neymiş? Centro'nun çikolatalı gofreti fakat bunda bir de fındık var görmüş olduğunuz gibi. Tat, fındık tadı falan geliyor mu? Bunları da söyleyeceğim. Yine gramajlarına bakalım istiyorsanız. Bir gram daha fazla. Bir gram hiç hatırımız kalmaz. <laughs> Bir gram çok da önemli değil bence. Yine Ülker'le başlıyorum. Neyse Ülker'le başlamak istedim. Ha, ambalajlarını söylemedik. Bir dakika. Ülker. Neden bu arada Ülker bakın biliyor musunuz? Yine aynı şey aslında çok zekice davranıp renkleri taklit etmişler. İkisi de sarı kırmızı fakat Ülker sarıyı daha böyle e, benimkinden daha yoğun kullanarak daha ilgi çekici bir hale getirmiş. Yani görsen bu mu dikkatini çeker bu mu? Yani sarı patladığı için direkt bunu görürsün. Bence Bim beni dinlesin burada. Sarı rengin daha böyle açık bir renkte bu ambalaj patlatmalar gerekiyordu bence. Ben söyleyeceğimi söyledim. Yani ben bir de aradım. Bunu BİM'de arıyorum. Tabii ki ilk önce bunu görüyorsunuz. Sonra bunu <laughs> görüyorsunuz. Otomatik olarak. Tabii de hafızamıza kazınmış Ülker olduğu için tabii onların da etkisi var. Neyse. Daha fazla konuşmak direkt yiyorum. Bayağı Ülker'in çıtır çıtır gofreti yani. <laughs> Yiyemedim. İlk yediğinizde sanki ikisi aynıymış gibi geliyor fakat bir süre sonra o alttan yoğun fındık tadını alıyorsunuz. Yani fındıklı diyorsa fındıklı yani. Bu da yalan söylememişler. Tad olarak Ülker. Ben niye sürekli Ülker'i seçiyorum? Valla şey BİM'e galezim yok. Genel olarak BİM'in de ürünlerini alıyorum da. Yani görsen BİM'in gidip de bu Centrum gofretini almam. Direkt de Ülker'inkini almam. Tabi bunda hafızalarımıza kazınmış bir Ülker'in çikolata gofret tadı var. Şimdi onu kırmak da zor yani. Şimdi adamlara bir şey diyemiyoruz ama yapıyorlar yani abi. Ama tabii ki BİM'e de buradan saygılarımızı iletiyoruz ve çekim yapmalarına izin verdikleri için teşekkür ediyoruz. Halbuki haberleri de yoktu biz çekim yaparken. <laughs> Zaten kimin haberi oluyor ki? altmış görüntülenme oluyor yani. Kimse kusura bakmasın da altmış kişi için çekiyorum. Siz özel kişiler lütfen bari abone olun da kendimi mutlu hissedeyim yani. Moralim bozuluyor sonra. Çilek kız çizim videosu. Rezalet. yirmi görüntülenme ne ya? <laughs> Yemin ederim emeğime acıdım. Aha, orada dosyanın içinde duruyor yani. Moralim bozuldu, bir daha elime almadım. Ve şimdi, bu arada ben bunların fiyatlarını söyleyecektim. Gofreti söylemedim ya. Unuttum ya. Bir dakika hemen söylüyorum.
No no no. seksen gram ne olmuş ya? Yanlış şeyi görmüş. Heh, tamam buldum buldum. otuz dokuz gram ülkeninki bir yetmiş, bir yirmi beş. Tövbe yarabbim yetmiş beş nereden çıktı? bir yirmi beş. Centro Bim'inki yetmiş beş kuruş. Artık karar size bırakıyorum yani. Söyledim. Ve şimdi var ya çocukken bayıla bayıla yediğim o cips. Fakat bu cipsin ambalajını değiştirdiler. Evet yani ambalaj değişti. Bayağıdır bu halde de. Yani biz tabi bebekliğimizden <laughs> beri BİM'den yediğimiz için. Zaten BİM'in tek cipsi Star Cracks. Cracks. Bunun crack olmuş. Her neyse olur öyle şeyler. Önceden ambalajı turuncuydu. İçi de böyle gözüküyordu, şeffaftı. Aynı BİM gibi. <laughs> Yani neyse oydu. Fakat şimdi böyle kara kura bir ambalajda diğer Doritos'ların falan, Cheetos'ların falan yanında duruyor böyle. Hiç sevmedim. Eski ambalaj daha güzeldi. Hala onu savunuyorum. Bim ama aynı. Ama keşke bunun ambalaj değişmeseydi. Ben duyun. Şimdi bu arada neden yanına başka bir cips almadım? Bu kadar cips de yani yemem yasak olduğu için almadım. Ama zaten öbür cipslerin tadını biliyoruz yani. Şimdi getirip buraya Doritos'ta garibanım Star Crack'ı mı karış-, karşılaştıralım? Durun. Bunu da hemen fiyatını söylüyorum. Cipsimiz iki doksan beş. Doritos beş liraya çıkmış. <laughs> Batacağız herhalde. dört yetmiş beş mi doksan beş mi ne kalmış ki yani? Altına yazmayın sonra Doritos beş lira değil diye. Biz de biliyoruz. Ona yakın nasıl olsa yuvarladım. Her neyse. Bu da gerçi kaç lira ki? iki doksan beş, üç lira. Arasında iki lira fark var mı? Hiç azımsanacak bir şey değil. Yani bu giderek artıyor. Her neyse. Daha fazla konuşmayıp cipsi yiyorum. Bak acaba ses çıtırtı sesleri gelecek merak ediyorum. <laughs> Tam bir cips aşığı olduğum için tabii ki avuç avuç. Bu arada o çektiğimiz önceki BİM videosunu o kadar severek çektim. Gülme krizine giriyordum. Nasıl üzüldüm o silinince. Açamıyorum da ya. Açtım açtım. Balık kraker de yine Crinkle'ın. Neden başkasını almadın derseniz. Balık krakeri herkes biliyor yani. Neden iki tane aldım ki? Gereksiz. Asla para harcamıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki şunu, şunu niye aldın? Aynı şey değil. Bak bu fındıklı. Tat farkını anlamak için aldım. İşte şeye mal vermiyorum. Yoruma. Ve diğer balık kraker biraz daha farklı. <laughs> Şimdi kargaşaya düştük. Yerim ama aramam. Benim de hep böyle oluyor. Neyse. Uygun mu? Bakalım. Kaç gram ki bunun gramajı nerede? yüz kırk grammış. Şöyle bir göz gezdirelim. Hmm.
Sanırım bulamadım. Bunu nasıl geçmiyor anlamadım. Bakıyorum. Çubuk kraker dedik. Onu geçtik. Heh. Balık balık buldum. bir lira on beş kuruş mu? Alın ya o zaman. Açtığınızı yatıştırsın. Çizi gibi düştü. bir on beş ne? Şimdi yakında var ya bir liraya ekmek bile alamayacaksınız. Aleyna demedi demezsiniz artık. Neden güldüğümü birazdan anlatacağım. <laughs> Bununla ilgili çok garip bir anım var. Bakalım ne tepki vereceksiniz. Çok, çok merak ediyorum. Bu ikili zaten iki yüz kırk gram. Böyle adı, ya bunun adını okuyabilen var mı? Wafer Master gibi bir şey. Saçma sapan. <laughs> Kimse kusura bakmasın. Bunun orijinal rulo kat sanırım. Rulo kat. Aynen. Bunu da çakma gibi tanıtıyoruz da. Yapıyorlar yani bu zamanda. Niye Doritos bir şey yapınca Cheetos aynısını taklit edince Cheetos'a çakma demiyoruz ama. Lütfen. <laughs> Bim'i asla eleştirmem bu konuda. Adamlar yapıyor yani. Ne yapalım. Açamıyorum. Bugün bende bir şey var. Yoksa pakette bu kadar zor açılmıyor da. Evet. Bunu yemeden önce anımı anlatayım. Çocuğum işte gittim bakkala. Bunların böyle minik paketleri. İkili mi üçlü mü ne satılıyor işte böyle. Aldım. Kedi gördüm. <laughs> Minnoş minnoş uyuyor. Dedim ki yazık dedim kediye dedim birazcık vereyim. Ama ben nereden bileyim kediye şeker verilmeyeceğini. <laughs> Ben bunu asla bilmiyordum. Tabii öğrenince bir aklıma o anı gelmedi. İnşallah kedi görüyordur yani gözüyle. Geç bu zamana kadar yaşamaz herhalde. Kaç yıl oldu kim bilir. yedi yıl oldu <laughs> tamam. Bilirim. Allah kahretmesin diye <laughs> nazara geldik görüyor musun? Bu da ne biçim bir şey anlamadım. Döküldü hemen. Hemen suçu başka bir şeye atarım. Arkaya atacağım. Çöp kutunu da poşetini koymadım görüyor musun? Ama abi bu hale düşersin koymazsan. Neyse. Bitirebilirsem. Evet. Bence en iyi çakmalardan biri bu. Kesinlikle bu. Yani diğerleri bakayım. O hepsi tırt çıkar fakat rulo kat çok güzel taklit etmişler. Buradan başarıyla kutluyoruz. Bu ne kadarmış? Wafer wafer'lı bir şey görürsek tamamdır. Bulacağım. <laughs> Ama bulamıyorum. Bu ne, biz bunu geçmedik mi? Kasadan ne alaka şu an neden bulamıyorum? Gofret rulo mu? Wafer Master gofret rulo diye yazmışlar sonra ben niye bulamıyorum?
Adlarını demek ki farklı biliyorlar. Şöyle beş doksan beş. Şu an bir daha bunu yemeli miyim? <laughs> Ben bunu yiyeceğime gidip bir tane Doritos aldım. Geç alamazdım da yani. Neyse işte bunu aile boyu yiyoruz. İki gün gidiyor. Doritos çatır çutur bir günde paramparça ediyorum. Neyse. Bu arada biz bu videoyu çekmeden önce bir video daha çektik. İnşallah o önceden yüklenmiştir. Yüklenmediyse muhakkak yüklenince i butonuna koyarım. Zaten şu anda görüyorsunuzdur. O videoda size özel, bakın bu videoyu izleyenlere özel. Bir tane şu Don't Touch My Bottle diye böyle bir şişe gösteriyorum. Bunun mini evet bende vardı. Orada gösteremedim. Burada şimdi göstereyim. Cam. Böyle kılıf yapmışlar kırılmasın diye. Takalım hatta. Oturtalım. Gayet de güzel. Cam olduğunu zaten görünce bayıldım da. Ben cam ararken yoktu ama. Hep böyle oluyor zaten. Ben bir şey arıyorum yok. Sonradan ortaya çıkıyor saçma sapan bir zamanda. Neyse buldum aldım. Bu on iki liraydı. Bunun büyükleri beş yüz milim neydi? on dört liraydı. on dört doksan falan on beş liraya yakın. Uygun buldum aldım fakat okula götürmem çünkü arkadaşımın vardı okula götürdü. Çantaya düşünce kırıldı. Aklınızda olsun, evde falan su içmeye güzel. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup Sivaslıların sayısını belirtmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı. Tabi bunu neden iki defa söyledim demiyorum. Sivaslı olmayanlar da tıklasın. Ve eğer bu seriyi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve serinin ilk videosu olan BİM kırtasiye alışveriş videosunu şuradan <laughs> izlemeyi unutmayın. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.